Hepinize merhaba değerli dostlarım. Aynalı kanaldan ben Kaan. Bugün sizinle e, Warhammer kırk K Space Marine'in e, bir bölümüyle daha karşınızdayım değerli arkadaşlarım. Şöyle olmuştu. En son bir güç kaynağı, işte antimadde midir artık, atom bombasının çek, uranyum çekirdeği midir nedir? Onu kurtarmaya çalışırken bir patlama olmuştu. Ee, İngizitörlerle bizim e, arkadaşlar kaçmış oradan. Bizim e, İngizitör demiş ki bu demiş yaşama imkanı yok bu adamın. Biz gidelim buradan demiş. Ee, gitmişler, şimdi onlarla buluşacağız. Bir sürede zaman geçmiş. Biz baygın kalmışız. Öyle işte, şimdi buluşacağız onlarla. Tüneller diyor, birbirimize bağlayacak bizi diyor. Abi diyor, biz de diyor tünellerdeyiz. Ona göre abi diyor. Hadi bakalım. Şöyle bir bakalım. Bizim hiçbir şeye ihtiyacı... Yani bomba olur bak. Bomba lazım olur. Şöyle devam edelim. Güzel. Bunlar ne abi? Ha, yine mermi falan. İyi. Doğru mu? Doğru. Şöyle açalım kapıyı. Var mı başka? Olmaz. Dolu. Siz bir geberin yavrularım. Sizinle bir işimiz yok. Yalnız çok artistik hareketlerimiz ya. Müthişiz ya. Vallahi. Böyle quick scope'lar. Geberin lan. Ulan bize iki kaç yerden taciz anasının. Dört koldan taciz çok belli bariz yani. Ayıptır ya. Geberin lan. Metin ikiyi az mı oynadık? Slot dönmesini biliriz evelallah. İmparatorun ışığı benimle, sizi zavallı kaos yaratıkları. Devam. Eyvah. Geber lan. Öyle devam ediyoruz. Tünellerden tünellerden.
Bir orku öldürmek için diyor. Bundan daha fazlasını yapman gerek diyor. Böyle mi yapmamız gerekiyor? Zavallı yaratık. Orkların da bu kadar kaliteli konuşması ilginç yani. O, o, ee, iyi dodge attık. Hani yaratığın üstünde mayın var, görüyorsunuz mu? Mayın, anti personel mayını falan değil. Yaratığın üstündeki mayın bildiğiniz anti tank mayını yani. Olayın ciddiyetini oradan kavrayabilirsiniz. Hayda. Puzzle mı var yoksa biz yanlış mı döndük? İnşallah yanlış dönmüşüzdür ya. Ya da buraya mı ineceğiz? Aynen, iyi. Şöyle Vengeance'ımızı atalım. Bu Vengeance ne işe yarayacak be ama? Yani niye uğraşıyoruz ki? Böyle devam edelim. Panik rol attık bir tane. Arkamızda bir şey varmış gibi hissettim. İlla yedik. Eyvah. Hop hop hop. Bu ne lan? Time to die for you lan. Geber. Hadi lan. Oğlum ne oluyor? Tam biz alıyorduk bu iti. Bekle. Hadi. Hadi. Geber. Ay yavrum, animasyona bak. Ulan var ya, ne oyunsun be. Mucit be. Sene iki bin yedi be.
Ulan beş senedir böyle oyun çıkmıyor lan. Ne geliyor arkamdan gene? En sevmediğim yaratık türü. Hiçbir oyunda sevmem şunları. Al. Beklerim. Beklerim. Dolsun kardeşim. Ha, iyi gider. Allah Allah, böyle saçmalık. Hiç sevmem. Devam edelim. Bizim ekiple bir buluşsak güzel olacak artık. Aha, yeni bir olay. Yeni olay nedir bakalım.
Adeptus Astartes recognized.
Meltagun.
Ultramarines Chapter.
Dur bakalım, Meltagun'ı alalım.
Access granted.
Meltagun unlocked. The Vulcan Assault pattern. Meltagun fires a scorching plume of molecularly agitated heat. Bayağı lav silahı gibi bir şey bu. Aha. Çok az mermi taşıyabilirsin
Even here the tech priests honor their machine god.
falan diyor ama diyor. Buna diyor değer diyor. Bakalım. Buna değer mi? Gel lan sen gelin lan, gel gel gel. Biraz slot dönmenin de vakti geldi. İmparatorun adıyla yavrum. Hadi bakalım. Eyvallah. Sniper yerine aldık bakalım ama. Yani bakacağız. Daha kullanmadık. Bunu da alalım. Şöyle bir devam edelim. Büyük bir koridor. Buraya karşıma bir behemoth dev bir yaratık çıkar. Bir ona bir meltagun atalım madem ileriye çıkar. Ama çıkarmadı.
Yavru. Güzel. Mermileri dolduralım. Doldurduk vallahi herhalde. Melta'yı ver ya bakayım sen. Melta'yı ver. Melta'yı merak ettik yani. Şöyle bir devam edelim. Ne yana gidiyoruz reis? Ha, bölüm bitti. İyi. Bu ne cihazı reis?
Adeptus Astartes recognized.
Purity Seal. Al abi.
Access authorized.
Superior Fury. Şey mi arttı? E, zamanı. Tamam. İnsanoğlunun düşmanlarını yok etmek için Fury'ni kullanmaya devam et diyor. Güzel. Fury'miz daha uzun sürecek artık. Space Marine sizi var ya. Ha. Geberin. Patlayan hayvanlar var. İyi. Öyle bir atalım. Öyle bir daha atalım. Yok abi, Meltagun'a atacak yer şey yok yani. Muhtemelen biz Meltagun'ı beğenmeyeceğiz abi. Be. Geberir misin? Teşekkür ederim.
Ah be, öldürmesek olacaktı. Can doldururduk. Neyse, fürümüz var. Bu arada Meltagun'ı hiç beğenmedim ya. Selamünaleyküm reisler.
Captain Titus.
Yeniden buluştuk.
Well met, brothers. Any idea of our position?
We should be nearing an access point to the surface. The air smells a bit cleaner.
I've had enough of tunnels. Let's get out of here and find the Inquisitor before the orcs do.
Orklar bulmadan İngizitörle de buluşalım. Gidelim dedik. Güzel olur. Hadi bakalım. Ne dönüyor lan burada? Öyle size bir melta çakalım. Şöyle. Böyle bir bomba. Böyle bir geber. Reisim sen de bir geber.
Considerate of the
Şöyle bir F, şöyle bir E, can dolduralım. Lazım biliyor musun? Sen de ben de bir can dolduralım. Çok güzel. Böyle devam edelim.
At last, a way to the surface.
Üf, yeryüzüne bir yol bulduk. Bakalım İngizitörü bulabilecek miyiz?
Not much tidier than below. But at least we have the sky over our heads again. Our rendezvous point is this way.
Report to your designated shelter for the duration of the emergency.
What could the orcs hope to gain by slaughtering so many?
Sow terror, demoralize the militia.
Cruel, but effective.
This was no strategy of war. For orcs, this was sport.
Bu orklar bunu diyor, yapacak şeyi nereden buluyor diyor. Bu savaşları çıkaracak diyor. Şeyi nereden alıyor diyor. E, morali diyor.
Medical supplies have.
Bizim adam da diyor ki benim hep dediğim gibi oyunun başından beri bu orklar için diyor normal bir şey. Orkların e, yaptığı bildiği tek şey savaşmak diyor. Konuşma buydu az önceki. Bakalım. Aa, bir de bizim askerler gelsin be. Ama yani orklar geldi. Orklar şey atıyor. Pod atıyor. Asker kutuları atıyorlar. <laughs> Üstümüze asker, ork yağıyor yani şu anda.
Millions more of them.
Milyonlarca daha ork.
Our plan is unchanged. Get the Inquisitor and the power source off-world.
İngizitör planımız değişti. İngizitörü alacağız.
Titus will take us to Manufactorum.
Ee, dünya buradan şeyden uzağa götüreceğiz. Engizitörle yanımızdaki güç kaynağını. Atom bombasından bir milyar milyon kat daha güçlü olan madde midir artık? Objekt midir? Obje midir? Nedir? Onunla birlikte İngizitörü alıp buradan kaçacağız. Buraya kadar anladınız. Ee, değerli dostlar, sağlıcakla kalın. Bir sonraki bölümde görüşeceğiz. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.